Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Omega kutumu açacağım. Evet, şimdi bir star hediyesi gelmiş. Hemen onu açalım. Ve bunu da açalım. Süper Ender serisi güzel. Evet, şimdi pizzayı seviyorum. Evet, Animasyon Stüdyosu iki sona erdi. Bakın Omega kupa kutusu. Ah. Keşke aşamalıyı kassaydım biraz ya. Vallahi. Neyse alalım hemen. Açıyorum. Nereye bassam? Mücevherine basayım. on yedi yazdı. on beş, on dört, on üç, on iki. Bir şey çık artık. Çık. Lan çık. Bir şey çıkmayacak, ben söylüyorum.
Time to move to the boombox groove.
Bir şey çıkmadı ya. Bir dakika, şimdi burada bir ekran görüntüsü alacağım. Ah be, erken tıkladı. Ya bence güzel miydi? Çok kötü bir... Yok yani güzel değildi. Ben hiç beğenmedim. Şöyle göstereyim. Mavi Ranger Bro.
The box goes boom.
Yani Brock halde vardı. Çok da bir gerek yoktu. En azından bir kostümüm oldu da yani. Hiç gerek yok. Yani daha iyi bir karakteri çıkabilirdi. Evet, şu Pizza Planet şeyine bakalım. O ilk ücretsiz hediyeyle başlarım ben. Dur, orada bir hediye var galiba. Aa, hediye çıktı. Dur, hediyeyi de açarız. Ay, hediyeyi de açalım. yüz kredi. Tamam. Ender çıktı. O iki yüz kredi. Bu videoda da Juju geldi be. İşte benim. Gris gris. Şimdi yeni bir gizemli açacağım. Kim kaldı ki başka? Bir Otis kalmış zaten. Evet, mega fırsat. Oo, güzel fırsat. Bu şey değil mi? Süper Ender. Yok lan, bu Süper Ender oğlum. Oo bak bu iyiymiş ama. Bu iyi bak. Çünkü bu yani bak, koşucu yeter böyle şey yani. İşte belirli günlerde alınabilir kostümden. Vay iyi. Ama alınmaz. Otis. Ama almayacağım. Zaten bir tek o. Aa bak. Bunu alabilirim ilerleyen zamanlarda ama. Oo, Fang Guardian. Çok güzel teklifler. Bu ne ha, şeytani Sprout. Bak güzel teklifler gelmiş. Bir şey değil mi? Hemen bir dükkanımıza girelim. dokuz tane mi ne teklif geldi şimdi, of. Buradan on iki beleş. Kaç oldu? yirmi bir falan oldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şimdi de gelelim.
Bir tane de burada durmayacağız. Bir tane de ee, işte şu yılbaşı kostümlerini alabilirim. Bir bakayım bakalım elması yeter mi? Şimdi buraya geleceğim, tamam mı? elli beş olacağım. altmış beş olacağım. yetmiş beş olacağım. seksen beş olacağım. Yani yetmiyor o zaman. Ne yapacağız? Hemen. Şimdi ne alabilirim? Logma Spike'ı mı alsam? Hiç tek kostümüm yok biliyor musunuz arkadaşlar? Ya hani yılbaşı Tomruğu Spike gerek yok. Aa bak bunun Rosetta da varmış. Güzel. Bak şimdi bunda savaşçı modeli, efekt, kaplama, rozet. Bunda savaşçı modeli, efekt, animasyon, kaplama, animasyon ne? E, şapkasını da atıyor. Bir tek o var. Ama animasyon animasyondur. Bunun şeyi nasıl? Bana şey kötü ya. Alalım bunu gitsin. Mutlu oldum şimdi. Bu yıl üç tane şey kostümü aldım. Bu yıl diyemiyorum artık ama. Buradan da hemen evet, içerik üreticisini de girdik. Ee, aha yarışmaya katılıyor. Açalım. Evet, yeni güncellemeyi deniyorum şu anda. Şimdi, şimdi yeni yeni sezona. Şimdi hadi beni yarışmaya katıldırt. Neyse dur bakalım. Şu hediyesini açalım. Görevler. Aha. üç savaş kazan. Pizza dilimi veriyor. Güzel, tamam. Var mı? Var. E, oynayalım bir tur. Şimdi ben burada biraz taktik yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben daha önce bu şey savaş modunu gördüm. Burada bir yeni bir taktik deneyeceğim. Karlımı alacağım. Ee, şimdi bakın bu aksesuarla ileri doğru kendimi fırlatacağım ve anladınız siz devamını. Şimdi hemen deniyorum. Evet. Öylesine biri işte. Bana çok güven veriyor. Şimdi hemen ilerleyeceğim.
Geology rocks!
Dur. Bana alsana. Bizim öylesine biri işte çok zeki bir eleman. Ben sevdim.
Oha ya, bu da nereden nereye gitti şimdi? Şöyle atacağım bak. Fal gidecek gidecek oraya girecek. Şimdi bak böyle atıyorum. Ha, giriyor yani. Çok da iyi gidiyor aslında. Çok kolay bir modmuş. Hiç öyle taktik maktik yapmaya gerek yok. Şöyle geleceksin. Şöyle atacaksın. Bu kadar. Çok basit. Fazla basit ya hatta. Kaçta bitiyor ki? Hayır ya. Tutamadım. Hiç yerinde kalmamış. Çok kolay ya. Çok kolay. Bir maçta atalım iyice bir bakalım. Bir maçta atalım öyle bir bakalım. Hadi bakalım. Burada yeni e, işte başlama ekranı gelmiş. Güzel. Ben beğendim. Şimdi hızlıca bakın. Yeni taktik yapacağım. Yeni taktik. Şöyle adamlar biraz gelsin bir. So basit. Yani so basit. Üç tane aksesuar vardı zaten. Gelin. Çok basit. Fazla fazla basit hatta. Şimdi şöyle bir tane atayım. Aa, adam attı bile zaten. Bu kadar basit bir oyun. Bunda çok aşırı fazla kupa kasacağım ben. Orası kesin. Ama üç savaşı yapalım da en azından bir otuz pizza alalım. Yeni bir görev geliyor mu ona bakalım. Yani hani bitirince belki şey ister. beş maç kazan işte elli şey. Bir şey değil mi? Sürekli bundan verseler ben sürekli oynarım. Benim iki ve iki. Aa bir dakika, bir şey çok merak ettim. Benim taktiği kullanıyor. İlk ben gideceğim o zaman. Hadi be. Ben onu alamam ki. Atacak o. Atacak ben dedim. Arkadaşlar oyunda kendi kalene atma yokmuş bu arada. Haberiniz olsun yani. Şey gibi. Savaş topu gibi. Lan bizim adam tut onu tut onu. Top çok gidiyor bu arada. Öyle bir sorun var. Çok fazla ileri gidiyor. Hayır. Şimdi bir de e, Super Ranger Brock'la girelim. Bir de onunla deneyelim. Belki bununla, belki bununla kazanırız. Kısalım.
It's go time.
Yani az önce topun çok gitmesinden kaynaklanan... Of ya. Atışlarını gördük. Şimdi bir de ultisini deneyelim. Ee, ben ne yapacağım bu durumda? Benim suçum ne hocam? Ben de atlarım. Tek siz mi atlıyorsunuz?
Okay, okay, you got skills.
Ya <laughs> hayır ya. Ne oldu şimdi orada? Attı attı attı. Tuttum. Ya hayır, çok gidiyorsun dedim ama ya.
You got wrecked. Don't do that.
Tamam, çok iyi. Şimdi.
Whoa, whoa, whoa. The box goes boom.
Tut onu.
Don't do that. Brock got nerfed.
Aha, atamadım lan. Ben yayı... Neyse bari bir Juju'yla deneyelim. Şunu az bir şey yükseltelim. Evet. Yetmiyor. Aksesuara yetmiyor.
My next
Bari Juju'yu deneyelim yani. Zaten kötü gitti. Bari Juju'yu deneyelim. Heh, şimdi düşük kupa geldi en azından. Onu da kazanırız.
my next plaything.
Ben bu Juju'yu saklayayım. Savaş kazanlarda kullanırım ben bunu. Hızlıca şu maçı alalım.
Very demure, very mindful. I said who put a curse on me?
Yani botlar bile şansa da olsa kazanabilir, öyle bir şey. Bu oyun modu. Onu o, o kaleye gitmez değil mi? Gitmedi, güzel. Hızlıca atalım, maç bitsin. Oyun bitsin. Evet, bu maçı da hızlıca bitiriyorum. Bu arada ultiyle de sanki ateş, normal ateşle pek bir farkı yok gibi. Neyse. Yani hokey şeyinin hızı pek şey farklı değil yani. Ben söyleyeyim size. Evet. otuz pizza dilimini veriyor mu?
I'll skin you alive.
Ver bakayım. Bir de şu pizza planetin oraya gidiyor galiba. Evet, verdi, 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 verdi. Şimdi bir de neyimiz var? Özel teslimat. Bunu da bir deneyelim.
Ha, oha, iyiymiş. İyiymiş, iyiymiş, iyi. elli elli şu an bak e, arkadaşlar bunda da şey yapıyoruz böyle.
Oh, you better bring it.
E, iki tane şey yok. Biri biri yani. Kimin tarafına daha çok giderse artık. Allah bismillah.
You special.
Ben ölürüm ki yani, öldüm. Cücü çok aşırı güçlü değil bu arada ya. Söylüyorum size.
Walk softly, for the dead listen close.
Burada su yok, o yüzden su modunu gösteremeyeceğim.
Oh, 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 oh. That's gonna need some extra stitches.
Ben çıkmam daha buradan. Gris gris.
Some makeup, some
Şimdi bir şey değil mi? Gris gris bunları bayağı bir öldürecek. Dur, çıkacağım bir buradan. Bizim adam girer ki. Aha bizim adam da girmiyor. Bizim adam bot bu arada. Hadi bizim gris gris.
Heads up, your neck.
Hadi bizim gris gris.
The spirits don't like
Aha bak bizim gris gris çalışıyor. Helal lan sana.
I said who put a curse on me.
Bizim gris gris öldürmüşler. Buna nasıl yapabilirsiniz? O yüzden kazanacağım şu anda. Aha yeni gris gris.
Needle.
Hadi gris gris. Hayır hayır hayır. Bak son saniyede bile adam öldürdü be. Gris gris.
I'm pulling the strings here. Oh, you better bring it.
Adamım be. Hiç arkadaşım yok. Hü. Neyse arkadaşlar, e, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.